Sizlerin sayesinde. Nereden yaralandın?
Çok uzun ara bir 300-500 metre kadar bir mesafe.
Bu
Yani Allah vermesin başarılı olsaydı bugün bizim halimiz ne olurdu acaba bilmiyorum.
tabii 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 tabii.
Merak ediyorum şahsen.
Ya zaten biz yani ben
Allah vermesin. Resmen her şeyin içerisindeler. Bak.
ya zaten bu iş yani öyle sadece tamam.
Evde otururken askeri kalkışmada 15 Temmuz darbe girişiminde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla sokaklara, meydanlara çıktığımızda meydanda askerin havaya ateş açma sonucu kolumdan yaralandım.
Evet. Orada da bayağı şehit olan oldu değil mi?
Oldu, oldu başkanım.
Büyük bir destan yazdı milletimiz. Gençlerimiz, kadınlarımız, yaşlılarımız hep beraber. Çanakkale ruhunu yeniden canlandırdık Ankara'da, İstanbul'da. Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Alevisiyle, Sünnüsüyle muhteşem bir birlik, kenetlenme ortaya kondu. O damarlarındaki kanın tekrar harekete geçtiğini, hızlı aktığını gösterdik. Gösterdiniz daha doğrusu sizler orada, işte bizler buralarda. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Önemli bir şey kalmadı zannediyorum öyle değil mi?
Evet başkanım.
Evet. Tarihte şimdi hep duyuyoruz şey de bazen şimdiki mantıklar acaba şu anda öyle bir şey olsa aynı şey, aynı ruh dirilir mi diyoruz ama artık ben dirilir diyorum. Yani bundan sonra bu süreci yaşadıktan sonra bunu söylemek çok daha kolay.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.